Biliyorum ki hepatit C ile ilgili Ömer Hoca ne diyor? Hepatit B ile hepatit C, siz hepatit B'de karaciğer seti diyorsunuz ama hocam C için ne diyor diye çok soruyorlar hocam.
Hepatit C, B'den daha tehlikeli bir mikrop. Bu mikrop için yaklaşık 8 ay boyunca ara vermeden kurt pençesi, lavanta, deve dikeni tohumu, şahtere kullanmak gerekiyor. Ayrıca burada bakıyoruz, ZOP'ta, tiroidde de problemler var. Bunun için Hashimoto teşhisi koymuşlar. Hashimoto tiroiditi demişler. 3 ay tiroid seti kullanacağız. Burada
3 ay elədim həkim burada. Bir dəfə elədim.
3 ay daha set kullanacağız.
Hə.
6 ay boyunca tiroid için Hashimoto otoimmün bir hastalıktır. Kolay bir hastalık değildir.
Əsas hepatit C-yim var, hə.
Hiç merak etme. Böbreklerine de bakmışlar, bayağı incelemişler.
Bir də bir 2 həftə olar bayıra gedə bilmirəm. Quru deyil, prosto bağlan, elə bil orada nəsə mane olur buna.
Evet.
O nədən ola bilər?
Gerek mi?
Mədə bağırsaq şişdi, kolik, nə bilim nə, qızartı.
Bunun için Kudret Narlı bir macunumuz var.
Hə.
Mide setimiz var. Tertemiz olur. Merak etme.
O neçə aya?
Bazen yediğin şeylerden olur. Bazen midede mikrop vardır, Helicobacter pylori, ondan olur.
Hı.
Ne gerekiyorsa yazdım ben.
Bir de bir bayan özel böyle onun sıkıntıları var.
Oldu mu? Rabbim şifa versin inşallah.
Hocamın dediği her şeyi yazdım ben.
Hə.
Onlar size izah edecekler.
Hepatit C zaten.
Hepsini söylediklerini yazdım ben.
Hə. Hə, bir də tromb da var belə buna
Meraklanmayın.
Hamısı.
nəsə yazılıb.
Ya onu gördü, ben yazdım burada.
Hə, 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 sağ ol.
Söyledi hocam, siz kaçırdınız.
Evet. Bir kişi belki 10 dertle geliyor.
<laughs>
Valla her birine bir set vermeye kalksak 10 set. Hangi bütçe yetecek buna, ne yetecek bilemiyorum. <laughs> Evet Sevinç Hanım, ne anlatacağım?
Anlatdığım şu, yəni bu xəstələr bəzən bura müraciət edirlər və bəziləri daha erkən müalicə almaq istəyirlər. Mən də bir həkim olaraq, məsələn, mən həkim olaraq bu xəstəliklərə və xəstələrə bir ağac kimi, məsələn, bəzi ağac var ki, Ömər bəy 3 ilə bar verir, bəzisi var 5 ilə verir ki, yəni ki, o bar verməyi də xəstə məsələn tədavi edir, xəstə və xəstəlik individuumdur. İndividual onlara yaxın. Gəldi Ömər bəy, bir aya şəkərdən qurtuldu.
Evet.
Yəni öyle bir şeylər də oldu ki, gəlmişdi xəstə, yəni dedi ki, siz bəs Ömər bəy dedi 6 aya, amma mən bir aya artıq 300-dən endi 120-yə, 140 arasındadır.
Maşallah.
Aha, maşallah. Mən də deyirəm ki, o indi inşallah sizə belə təsir elədi. Amma yenə də siz davam edəcəksiniz.
6 ay Ömər bəy qeyd etdiyi kimi hüceyrələr yenilənir və ona görə siz 6 ay, 3 aydan 6 aya qədər onun etkisini görməlisiniz.
Evet. Ama insanların biraz sabrı yok gibi bazen bir yıla da çıkabiliyor.
Bir ay kullansa bile 5 ay daha devam edecek. Bizdeki amaç kalıcı tedavi. Evet, hangi şikayetleriniz var?
Safrası var.
Mədəsində eroziyası var, diskineziyası, xolesistit,
Midede sıkıntı var, öyle mi?
Eroziya bağırsaqlarda da
diskineziyası var, kabızlığı
Evet.
daha çox burada
var.
Zayıflama oldu mu?
Ömər Hə, çox həm arıqlamışam, həm də zəifləmişəm də
Arıqlamısan?
Ailende mide kanseri öyküsü var mı?
belə.
Mədədə var kimdəsə Allahın rak ya belə kanser.
Kanser öyküsü var mı ailende, annede, babada, kardeşlerde?
Yo, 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 yo.
Hangi kan grubu sizinki? Kan grubu.
Üçüncü.
A, B.
AB, AB grubu.
Yo, abi.
Biz buraya
Müsbət mənfi.
Müsbət, müsbət.
safra, biz buraya mide için, bağırsak için, kilo kaybı için her şeyi yazdık.
Şəxsiyyət vəsiqəsi olmayıb AB olar.
6 ay boyunca takip etmemiz lazım. 2 ay sonra kontrole gel.
Ömər bəy, olar mən də soruşum. Mən bax, mən neçə dəfə gəlmişəm bura bitkilərdən biraz indi yaxşıyam, biraz kökəlmişəm. Bundan da çox arıq idim. Bir 15 gündür, 10-15 gündür istifadə eləyirəm də.
Evet.
Panal istifadə edirəm, əmək köməyi istifadə edirəm, melissa istifadə edirəm, kandaron nədir onun adı?
Evet.
Kantaronlu çay.
Kantaronlu çay.
Kantaronlu çay içirəm. Yəni ki, xeyri var, biraz xeyri var, amma çox az faizdən xeyri var da.
Bir belə çay içir.
Mən sonra ora yazdım ki, kista da var məndə, sağ kista.
Aha. Nasıl?
Kista
Kista, kist.
Kistası var, kisti var, evet.
Kist.
Kist var.
Hə, mən yadımdan.
Hocam onun için sana sordu. Kilo kaybın var mı? Arıkladın mı diye.
Hə, arıqladım.
Şu anda biz tepeden tırnağa iyileşmen için her şeyi yazdık. Burada her şey var.
Hə, başa düşdüm. İndi qoy bir şey də deyim, bax, mən Sevinç xanım keçirəm. Mənim öz kisəmdə elə bil Ömər bəy belə burulub da, burulub. Orada da bir düyün kimi var.
Yazdık. Safra kesesi seti yazdık.
Bu bitki.
Prostat setinde o cinsi gücü arttıran bitkiler var. Gerekeni yapacağız inşallah.
Artı formen zaten.
Yazıyor.
Hı hı.
Evet.
Bu hocamın dediklerini prostatla ilgili, cinsel problemle ilgili hocamın dediklerini ben buraya aktardım, tamam mı? En az bir 3 ay kadar kullanmanı öneriyorum. Sonra geliyorsun Sevinç Hanım'a tahlillerini söylüyorsun. Daha sonra o da bize bildiriyor.
Mən də nəzarət altında saxlayacağam.
Ömer Bey'e bildiriyor.
Oldu mu? Buyurun.
O alttaki
Baxın, o analizdir.
ha, alabiliriz, tamam.
Getdik.
Bu neyi var?
Serebral paraliz çocuğunda var.
Serebral palsi.
6 ay ara vermeden beyni için bitkiler kullanacak. Allah izin verirse fayda görür. Benim binlerce aynı benzer hastam var.
Dəfə olurmuş. Bir ay bizim ilacları kullanmış Ömər bəy. Bayılmasının sayı azalmış nə qədər? Bir ay.
Bir ay.
İndi tutmur da o vaxtdan siz dərman verəndən bu gecə tutub iki dəfə yenə.
Yəni bir ay. Aydın məsələdir. Yəni 4-dən nə qədərə düşüb bir ay ərzində?
Bəli. Heç tutmadı.
Heç tutmayıb da belə.
Çocuk tamamen iyileşene kadar bitkilere devam edecek. Tamamen iyileşene kadar. Allah'ın izniyle
Doktor tutmaları yenə başlayıb.
Ya o normaldır.
iyileşir, merak etme.
O normaldır.
Bunlara ilaveten bitkilere limon kabuğu çayı ver. Tarif et.
Baş üstə, baş üstə.
Tarif et kilosuna göre.
Baş üstə.
Yani erişkin bir bardak içiyorsa çay bardağı veya yarım çay bardağı. Şunun yarısı kadar, şu kadar bir şey.
Tamam Ömər. Tamam.
Limon kabuğu.
Sen zencefil macunu falan da
Bildiniz, davam edəcəksiniz. Yəni 6 ay, 8 ay siz zaten özünüz də dediniz, lap 1 il, 2 il olsa belə içəcəm.
Sən doktor bu sudurqaya qarşı dərmanlar da içir də.
Tıbbi ilaca devam etmesi gerektiğini söylüyor hocam zaten.
Kimyəvi dərmanlar.
Deyir axı
Değil mi?
Onlar günlük etkili. Benim verdiklerim hücreleri yeniler.
fərqi ondadır.
Tepeden tırnağa hücreleri yeniler.
Limon kabuğu çayını da yapacaksınız. Sevinç Hanım söyleyecek zaten.
Gəlin gedək başa salın.
Bunun dışında gelişim seti de boy moy vesaire
Hı hı.
Gedək mi?
Boy.
eklersin.
Boy set.
Onlarda vitamin de var, gıda da var.
Aha.
Yani bir taraftan çocuk normal gelişimini sağlayacak, bir taraftan bu epilepsiyi vücuttan tamamen atacak.
Tək epilepsiya deyil, həm də bu iflic də olubdu. Vurub iflic eləyib.
İşte bütün mesele bağışıklık sistemi, sinir sistemi hepsi bir arada.
Evet.
Problemler.
Doktor düzələcək.
Allah izin verirse,
İnşallah.
Bir də İranda təzə bir diaqnoz da qoyulub, atrofi deyilən bir xəstəlik çıxıbdı.
Rabbimin izniyle.
O da var imiş bunda.
Şimdi onlar ne derse desin, şu beyni şu filmde tanımak mümkün değil. Beynin 100 milyar nöronu var, hücresi var. Ben hücre uzmanıyım. Elimden gelen her şeyi şu anda yazdım. Tedbir sizden, takdir Allah'tan. Oldu mu?
Allah köməyiniz olsun.
Allah geçmiş
Sağ olun.
2 ayda bir görelim yani.
olsun.
Durumunu takip edelim.
Sevinç Hanım'a bilgi verirseniz
Rabbim şifa versin.
Mən
Doktor
bilgi gelir.
nəzarət edirəm.
otları da bir də belə içə bilmirdi. Onu yeməklə qarışdırıb.
Yemeğe. Yemeğe.
Hepsini yemeğine koy, mamasına koy, içeceği suya koy. Hiç fark etmez. Midesine gitmesi önemli olan. Oldu mu?
Demişdim də sizə
Hı hı.
Bəli, bəli.
Sevinç Hanım bilgi verecek
Geçmiş olsun.
demişdim.
size. Geçmiş olsun.
Allah şifa versin.
Sağ olun.
Güle güle. Gerekeni biz burada veririz.
Hocam şimdi sizin hem damar için, damar çekilen Doppler vesaire, hem genital sistem için. Genital sistemde ne var? Testis var, penis var, prostat var, vezikula seminalis var. Yani tepeden tırnağa iyileşmen için her şeyi yazdım.
Sigarayı bıraktınız.
Gençliğine döneceksin inşallah, merak etme.
Sizin baş, boyun ve bel ağrılarınız var. Evet. Doktorcum sen bunları bir izahla bir de hocama sonra baksın.
Şunu ben size vereyim.
Ah ah.
Evet.
Qaraciyərində dəyişiklik, ikinci dərəcəli difuz hepatozu var. Ömər bəy, kalkulyoz xolesistit, pankreatit, lipomatoz, xroniki pielosistit, bir də
Şeker seti de yaz.
düyünlü zob, tiroidi var Ömər bəy.
<coughs> Tiroid.
Normal.
Şey yapın. Başka.
Sinus taxikardiyası var kalbində, miokardın distrofik dəyişikliyi.
Panaksida.
Hı.
Bu da sizə gəl.
O yanında
Aha.
Evet.
Burada 6 aylık bir kür yazdık. 6 ay.
6 ay.
Eklemlerinden, karaciğerinden pankreasına kadar.
Hepsi.
Düzelirsin inşallah.
Hepsi için yazıldı.
Ağrılar üçün də ya.
Merak etme.
Oldu.
Geçmiş olsun, güle
Geçmiş olsun.
<laughs> Sağ
güle.
Allah şifa versin.
olun.
Sağ olasın.
Güle güle.
Yani böyle işte bu işler Abdullah'cığım.
Cinsi, hocam şöyle bir problem var.
Damarlar rahatlayacak. Güç kuvvet artacak bitkilerle. Bizim bitkiler hücreleri yeniler. Hücreleri. 18 yaşına dönersin Allah izin verirse.
Mən 10 ay onları qəbul eləyirdim. Sevinç xanım bilir.
Olur.
Amma bir irəliləyiş olmadı.
Efendim?
Yəni, onları mən qəbul etdim, 10 kurs, amma xeyir olmuyor.
Bazen hücrelerin yenilenmesi bir senedir. Bazen 10 senedir. Ağaç gibidir bu. Bir ağacı diktin mi meyveyi hemen alamazsın bazen. Ağacına göre değişir, bünyeye göre değişir. Aşırı stres içindeysen onu bir yok etmen lazım.
Yani o
Stres giderici bitkiler. Bunun yanında mutlaka beslenmene dikkat etmen lazım. Yani mısır yiyeceksin. Mısır. Mısır.
Məsələn,
Ceviz.
Sen
Zeytinyağına incir koy akşamdan, sabah ye her gün. Ve tini ve zeytuni. İncire zeytine yemin ediyor Allah. İncir sürekli ye. İster kurusu ister yaşı.
şekeri var mı?
Fark etmez.
Var.
Etme. 3 ayla 36 ay arası takip edeceğiz. Gerekeni şu an yazdık.
Oldu.
Rabbim şifa versin.
Sağ ol.
Bel fıtığı ve cinsi problem. Sigara da kullanıyor. Evet.
Niktur en başa yazılacak. Bir haftada sigara bırakılacak. 3 ay sabırla devam edersen hiçbir derdin kalmaz. Merak etme.
Doktor, ben bir şey söyleyeyim, olabilir mi?
Buyur.
Bak sizin bu doktora Formula 24 ben buradan aldım. Sonra Türkiye'den çay getirdim ama hiçbir xeyir olmadı.
Sigara içtiğin sürece hiçbir şeyin hayrı olmaz.
Bulut şurada verin. Bulut şurada bir kullansın.
İçmeyeceksin. Dilin üstüne tablet koyacaksın. Yavaş yavaş emilecek. Bir hafta. Sigara paketini yanında taşıdığın sürece iyileşmez. Hemoglobin düşük, kansızlık var.
Kansızlık set. Tamam.
Safra karaciğer.
Karaciğer için splenomegali de var.
Stres yok.
Panax ve diğer setler 3 ay ile 6 ay arası iyileşirsiniz, merak etmeyin. Gerekeni yazdım inşallah.
Ah.
Oruç tutursan.
Hə, oruc tuta bilərəmmi mən bu halda? Əsas yəni özümdə
Psixoloji dərmanlardan yaşlarda kullanır.
İftarda, sahurda alabilirsin bitkileri. Oruç tutabilirsin, problem yok.
Geçmiş olsun.
Allah şifa versin. Şu bitkileri kullanacak.
Elindeki ürünlerden aynısı.
Buraya yazdık gerekeni.
Hocam diğeri de kızı. Kendisi hem kilo almak istiyor. Aşırı bir asabiyeti var. Biz hani asabiyete bağlı terlemesini birazcık hafif bir kilo almış. Devam et bitkilere dedik. Siz de kendisine söylersiniz.
Şuraya Spartaküs yaz. Set yaz. Size de ada çayı yazdık. Bodurotu yazdık. Bunlarla hiçbir problem kalmaz, merak etmeyin. 4 ay onu takip edeceğiz. 3 ay orada. Oldu mu?
Buyurun. 2 aydır bitkiyi kullanıyor. Biraz fayda.
Mən həmişə sizi televizordan baxıram. Neçə illərdir.
Ha.
Sizi də orada çox görmüşəm.
Fıtık setini hocam söylüyor biliyorsun.
Həkimcə.
40 kilit otu silecek. Ozon yağı dıştan süreceksin.
Aha, onlar var, hə.
Onları zaten kullanıyorsun ama en az bir 3 ay kadar kendi ağzından duymak istedim.
Bu bayanlara özel.
Şey yap.
Formüller bizim zaten, biz hazırladık.
Bəli, bəli.
Buraya biz getirdik. Allah izin verirse 2 ay daha kullan, yeniden görüşelim.
Aha.
Bir derdin kalmaz, merak etme.
Tabii buyurun.
Dərdim tək bu deyil, ancaq hələlik bunu eləyirəm. Bax, gözüm görmür, bax,
Tamam.
Verir misiniz sizə?
əllərim belədir, ona mən neyniyim? Onunla keçib gedər.
Onun üçün yazdı.
Oraya yazdığı yağlar var, ellerine sür.
Sürtürəm, sürtürəm, onu da
İnşallah.
Silica'da da bekle.
sürtürəm.
40 kilitte de elli bekle.
Merak etme.
Gel izahlasın ağzından.
Ömər bəy, bir də bu
Cilt seti kullanacak. Çörek otu yağı da içten alacak. Buraya hodan yazdık. Bu bitkiler 6 ay kadar devam edilecek. Bu bazen aşırı stresten olur. Bazen vitamin eksikliğinden olur. Bazen cildin kendi içinden kaynaklanır. Bazen karaciğerden kaynaklanır. Biz buraya her şeyi yazdık. Merak etme.
Yəni qorxulu bir şiş var.
Komple geçer.
qorxma, narahat ol. Dedim axı,
Merak etme.
Geçmiş olsun.
narahat olma. İndi mən yazdığım analizi bir ayın axırında
Geçer komple.
O analizleri yapıp bize göndereceksiniz.
gətirərsən.